T R T'nin iletişim sponsoru olduğu Ahilik Haftası kutlamaları renkli etkinliklere sahne oluyor. Kırşehir'de bu yıl otuz sekizincisi düzenlenen kutlamalar kortej yürüyüşüyle başladı. Davul zurna eşliğinde gerçekleştirilen etkinliklerle katılımcılara ahi pilavı da ikram edildi. T R T sanatçılarının konserleriyle kutlamalardaki coşku daha da arttı.
Selçuklu döneminden bugüne uzanıyor. sekiz yüz yıllık ahilik geleneği yaşatılıyor. T R T'nin iletişim sponsoru olduğu otuz sekizinci Ahilik Haftası için Kırşehir'de açılış töreni düzenlendi. Anıta çelenk bırakıldı, top atışları yapıldı. Davul zurna eşliğinde kortej yürüyüşü renkli görüntülere sahne oldu.
Yüzyıllardır süregelen ahilik geleneği bu yılda ahilik haftasıyla kutlanıyor. Ahiliğin merkezi Kırşehir'de ise gerçekleştirilen kortej yürüyüşüyle birlikte bu coşku bütün kente yayılıyor.
Kadim bir kültür mirasımız olan ahilik geleneğini anmak, anlamak ve geleceğe taşımak amacıyla bir araya geldik. on üçüncü yüzyılda Ahi Evran-ı Veli tarafından temelleri atılan bu teşkilat, Anadolu'nun toplumsal, ekonomik ve kültürel yapısına yön vermiş, Türk İslam medeniyetinin şekillenmesinde hayati rol oynamıştır.
Etkinlikte Seymenler ekibinin yaptığı folklor gösterisi büyük beğeni topladı. Programda katılımcılara ahi pilavı da ikram edildi. Ahilik Haftası kapsamındaki kutlamalarda T R T sanatçıları da konser verdi. Konser T R T ekranlarından canlı olarak yayınlandı.
Çok mutluyuz yani Kırşehir'in böyle olmasından. Çocuklar özellikle böyle bu kültürü alması. Yani çok mutlu edici bir şey gerçekten bizim için.
Kırşehir Ahiliğin başkentine Elazığ'dan geldim. Çok mutluyum. Burada Ahilik Teşkilatı'nı öğreneceğiz. Güzel bir konserdeyiz. Umarım güzel geçer, eğlen, çok bol bol eğleniriz.